Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. London Lions basketbol takımı Shiba Inu'yu kabul ediyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Shiba geliştiricilerinden gelen haberleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Birleşik Krallık basketbol takımı London Lions, hayranlarının Shiba Inu kullanarak ürün ve maç biletleri satın almalarını sağlamak için BitPay ile ortaklık kurdu. Bugün yapılan resmi bir duyuruya göre, London Lions taraftarlarının S H I B kullanarak kulüple işlem yapmak için MetaMask ve Trust Wallet dahil yüzden fazla farklı kripto para cüzdanına bağlanmasına izin verilecek. Özellikle BitPay yakında hayranların Shiba Inu'yu kullanarak doğrudan platformundan bilet satın almalarını sağlayacak bir hizmet sunacak. London Lions taraftarları, Shiba Inu'nun yanı sıra kulübün ürünlerini ve maç biletlerini satın almak için BitPay destekli diğer kripto varlıklarını da kullanabilir. BitPay tarafından desteklenen bazı kripto para birimleri arasında Bitcoin, Ethereum, Polygon, Binance U S D, X R P, ApeCoin, Dogecoin V B bulunur. London Lions, Birleşik Krallık'ta basketbolun artan popülaritesi göz önüne alındığında, BitPay ile ortaklığının zorunlu olduğunu belirtti. Basketbol takımı, geçen ay Copper Arena'yı sattığı için hayran kitlesinin muazzam bir şekilde arttığını iddia ediyor. Kulübün hayran kitlesi arttıkça London Lions, taraftar topluluğuna öncelik vermek istediğini ve kripto para birimleri ve etkili para yönetimi konusunda finansal okuryazarlığı artırmak için BitPay ile birlikte çalışacağını söyledi. yedi yüz yetmiş yedi Partners'ın, London Lions'un sahipleri, işletme ortağı Jonathan Lutzi, para yönetimi ve geleceğe yönelik finansal okuryazarlığın en önemli sütunlardan bazıları olduğu sporun sosyal etki için bir araç olduğuna inanıyoruz, dedi. Buna dayanarak, bu dönüm noktası ilişkisinin geliştiğini, taraftarların kripto para birimi konusundaki farkındalığı artırırken kulüple yeni bir şekilde işlem yapmalarını sağladığımızı görmekten heyecan duyuyoruz. Gelişme hakkında yorum yapan, BitPay Pazarlama Başkan Yardımcısı Merrick Theobald, London Lions'un İngiltere spor endüstrisini dönüştürebilecek kripto potansiyelini fark ettiğini söyledi. Theobald, kripto ile ödeme yapmanın hızlı, güvenli ve düşük maliyetli ödemeler gibi bazı faydalarını vurguladı. Theobald, BitPay'deki hedefimiz, kriptonun ödemelerin geleceği olduğuna inandığımız için kripto kabulünü sorunsuz bir süreç haline getirmek ve benimsenmeyi artırmaktır, diye ekledi. London Lions'un Londra'daki tek profesyonel basketbol takımı olduğunu belirtmekte fayda var. Takım, Avrupa'nın en iyi elitlerine karşı yarışıyor ve iki bin yediden beri prestijli Eurocup'ta yer aldı. Shiba Inu ödemelerinin artan kabulü. Geliştirme, Shiba Inu'nun bir ödeme yöntemi olarak kullanımını daha da genişletiyor. BitPay sayesinde birçok işletme artık Shiba Inu ödemelerini kabul ediyor. Thecryptobasic tarafından Ağustos ayında bildirildiği üzere, önde gelen saat üreticisi Hublot, müşterilerinin S H I B kullanarak çevrimiçi e-butiğinden lüks saatler satın almalarını sağlamak için BitPay ile ortaklık kurdu.
BitPay'in yanı sıra CoinGate ve Binance Pay dahil olmak üzere diğer kripto para birimi ödeme sağlayıcıları da S H I B sahiplerine tokenlerini büyük çevrimiçi mağazalarda harcama fırsatı verdi. Geçen ay CoinGate, İspanya'da dahil olmak üzere seçili Avrupa ülkelerindeki tüccarların Shiba Inu ödemelerini kabul etmesini sağlamak için küresel SaaS platformu V ile bir ortaklık duyurdu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.